Dalmış. Ertesi sabah uyandığında etrafında yedi tane cüce görmüş. Cüceler şaşkınlıkla onu izliyorlarmış. Pamuk Prenses başından geçenleri anlatmış. Ona acıyan cüceler evlerinde kalabileceğini söylemişler prensese. Prenses sevinmiş. Sonra küçücük bir ev görmüş. Evin kapısı açıkmış. İç- Sonra küçük Yeni kraliçe çok güzelmiş ama kibirli ve acımasızmış. Kendini çok beğeniyormuş. Her gün sihirli aynasına soruyormuş. Ayna ayna, benden güzeli var mı bu dünyada? Ayna da hep aynı cevabı veriyormuş.
Taş kalpli kötü cadı, kıskançlıktan ne yaptı?
Ne?
Gördü kızı sonunda, sihirler kullandı.
Ne? Balon? Balon? Balon burada. Cik balon.